Saat kaç oldu?
Ödemiş olması lazım. İnternetten 2 dakikalık iş.
Arasana.
Alo. Ödedin mi vergi borcunu?
Ödedim abi.
Satmıyor musun?
Abi yine bir pürüz çıktı ya. Size karşı da çok mahcubum ama.
Ne oldu bu sefer, ne var?
Abi araba bende değil ki.
Nerede peki?
Sanayide abi. Arka tampona vurdular, o değişti. Ama para çıkmayınca usta eli koydu arabaya. Para bul gel öyle veririm arabanı diyor.
Tamam sat arabayı, ver parasını.
Nasıl satayım abi adamdan almadan arabayı? Altı üstü 1500 lira borcum var. Rehin aldı arabamı ya.
Tamam kapat kapat. Bu sefer de sanayiden kurtaramıyor arabayı.
Ne kadarmış?
1,5.
Öde öde. Girdik bir işe, katlanacağız artık.
Ne yapacağız, ödeyeceğiz mecbur.
Verecekler mi dersin?
Bilmem, bir şey demedi.
Of.
Aha!
Ah!
Ne? Yatırdılar be! Vallahi billahi yatırdılar. 1500 lira hesabınıza diyor. Vay be!
Yaşasın be! Yaşasın ya!
Ulan oturduğumuz yerden para kazanıyoruz ha.
Ya şu an var ya 3,5 etti ha. 3,5 etti yani.
Gelsin paralar.
Ya ne güzel yenir o para.
Şşş, ne yaparız lan bu parayla?
Üst baş mı süsek, ne yapsak?
Teyzenize tatlı ısmarlayın be.
Alırım be teyze, alırım tabii ki de be.
Ne oluyor lan burada?
Abi kaldır şunu.
Ay Hüsnü, ne zaman geldiğini hiç duymadık ya.
Hoş geldin Hüsnü. Açsan bundan yiyebilirsin.
Bu ne kızım? Çekirdek mi lan bu? Ne oluyor dedim, ne oluyor?
Ne olacak ya? Bir şey olduğu yok. Oturuyoruz işte. Oturuyoruz.
Biz de
Oturuyoruz.
Böyle.
Dur dur bir saniye. Arıyor bizimki. Alo.
Abi hallettik işleri. Arabayı aldım sanayiden. Borcu harcı falan da yok. Notere giriyorum şimdi.
Tamam çok güzel.
Alıcı bana versin parayı, anında senin hesaba yatırıyorum abi.
Aferin aslanım.
Ya da istersen nakit elden vereyim, bankaya girdi çıktı olmasın.
Nakit mi getirecek parayı?
Bilmiyorum ki, herhalde.
Tamam buluş adamla ara beni. Bakarız duruma göre.
Alo, alo abicim, alo.
Ne var lan?
Noter masrafı falan olacak ya.
Yine mi benden isteyeceksin? Oğlum yüzsüz müsün lan sen?
Yok be abi, o benden olsun diyecektim. O kadar yorduk seni. Güvendim bana, masrafa girdin.
Görevimiz aslanım. Senin gibi pırıl pırıl bir gence yardım etmeyeceğiz de kime yardım edeceğiz?
Adamsın abi, vallahi adamın dibisin.
Polis. Kalk ayağa.
Ne oluyor lan?
Kalk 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 kalk.
Abi gel gel.
Komiserim, komiserim.
Gel abi gel. Gel çek buraları çek.
Ne oluyor? Suçumuz ne bizim?
Her yeri çek abi.
Benim arabaya göz koymuşsun lan hıyar. Daha ne olacak?
Gel abicim gel çek beni.
Nasıl ya?
Amansız takibin neticesinde
Kızım biraz ileride çekim yapın kızım hadi.
Ama bunu söz vermiştin ya. Editör kaset bekliyor.
Yavaş
Ya anladım da kızım. Oradan da çekersiniz. Al şunu şöyle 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 al. Bak bu taraftan böyle çek.
Tamam
Abi
böyle geçecek.
al sen Böyle.
Ben avukat istiyorum ya.
Ben de.
Üstümde hiç kalmamış canım hadi. Hadi hadi yoldan alırız hadi.
Al bunu da, al.
Evet buyurun. Çek abi çek. Ne düşünüyorsunuz?
Aldınız mı adamları çoban? Güzel. Merkezde görüşürüz. İyi işti çocuklar. Elinize sağlık.
Yes be.
Nasıl aynı yapıyor?
Vallahi sizden korkulur.
Çoban spor adamı. Canını sıkar.
Oley! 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 Oley!
Yavaş!
Yavaş yavaş.
Yavaş!
Kudurmayın.
Oley! Oley!
Tamam.
Dur ver onu, ver onu.
Evdeki durumlar nasıl?
Parçalı bulutlu.